Arkadaşlar bugün birlikte duvardan kaç oynuyoruz. Şimdi gidiyoruz. Duvar şu tarafta. İnşallah basmazlar. Adam nasıl koşuyor be? Şuraya biniş. Bu oyuna geçmeye çalışacağım. Şunları bir öldüreyim. Yok, öldürme. Kaçalım. Şimdi şuradaki kapıya gireceğiz. Girebilirsek. Arkadaşlar hızlı olmalıyız. Neden? Bu çok zor bir oyun. Geliyor, geliyor, geliyor. Hızlı, hızlı, hızlı. Girdim arkadaşlar. Arkadaşlar girdim. Ölmedim. Girdim, son saniyede girdim. Duvar ki. Tamam mı? Çıkabilir miyiz? Kız çıktı. Tamam, çık. Heh. Bir de mi geliyor? Korkuyor. Tamam. Baş şimdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ay tipe bak, tipsiz. Hemen koşma. Koş koş koş. Aa, basacaklar kesin. Arkadaşlar düğmeye basarlarsa gelecek. Basmazlarsa gidebileceğiz. Şuna girelim. Buradan şuraya gelelim. Diğer çocukları bekleyeceğim. Oha. Ne yapıyor? Geliyor. Geliyor. Sakın çıkma kanka. Lan. Ben de alacağım. Neyle koşuyorlar onlar? Neyle koşuyorsunuz be? Ne? Arkadaşlar neyle koşuyorlar ya? Koş. Tabii onlar flash gibi uçuyor şimdi. Değil mi? Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Hemen gidiyorum. La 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 la. Basacaklar hızlı.
Arkadaşlar koş. Gelecek şimdi. Girmem lazım buraya. Çocuk ben de alacağım. Onun elindeki mavi bir şey var. Mavi. Bununla koşuyorlar. Ben de bunu aldım. Evet. Evet. Almak istiyorum. Neden? Ne? Ya. Ha! Ölecektim az kalsın. Öleceğim galiba. Ha koş. Arkadaşlar iyi ki çıkmışız. Şuradan aşağı ineceğim. Orada birkaç dakika dinleneceğim. Koş. Arkadaşlar şuradaki şifreyi de yapacağım. 0753 geliyor. Zıpla ki. Şurada 073. Hadi bekleyelim. Hayır. Aa. De. Çıktım. Ba pa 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 pia e ama ama hia. Arkadaşlar oyunu kazandık. Şimdi iş şifreyi yapacağız. Şurada kapı. Aa, öldüm arkadaşlar. Ya en baştan mı başlayacağız? Aa arkadaşlar. Hey. Şimdi gidebileceğim. Şifreyi yapamadım. Bunu şimdi dersem ne oluyor? Öyle. Tamam. Aşağıdaki şeyleri deneyelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Buralarda bir şey yok. Şununla mı uçuyor? Koşuyorlar. Aa, tamam ama kanatlandım. Kanatlarım var. Vay. Uçak. Uçak. O uçağım uçtu. İyi. Uçak. Gelecek mi? Ayı. Ayı var.
Ben hiçbir şey anlamadım. Ne? Aa! Obby'ye girelim bakalım. Çok saçma. O yüzden bırakıyorum. Obby'ye gidiyorum. Evet, Obby. Oy. Şimdi burayı geçeceğiz. Şuraya. Aa! Anında düştük. Bir daha yapacağım. Hemen Obby'ye gidiyoruz. O şifreyi çözmeye çalışacağım. Ya! Arkadaşlar ben şifre... Aa, ölmedim. Aa. Elim. Şimdi alabiliyor mu o hızlı şeyi? 350 mi? Arkadaşım siz ne istiyorsunuz? Buna. Bir dakika, bunu merak ettim. Başa para gitti ama. Aa, tavşan olduk arkadaşlar. Ya keşke yapmasaydım. Hop. Çık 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 çık. Selam. Ben öylesine geldim derken. Arkadaşlar. Geldik şimdi. Hayır. 0 7 3. Bir dakika. Ne oldu? 0 7 3 yaptık, ne oldu? Şifreyi çözdüm. Ya bir daha gideceğiz şimdi.
Ha, koş koş koş. Bırak bunu. O şifreyi çözeceğim ben. Kesinlikle öleceğim derken öldüm. Ne çok zor ya. Şu şifreyi çözmem lazım. Acaba şifreyi çözdük. Ne oldu ki? Hiçbir şey olmadı. Hı. Gel bir tavşancık. Gidiyoruz. Koş koş. Koş. Geçebiliriz. Kesin şimdi öleceğim. Ölmedim. 0 7 3 Enter. Arkadaşlar 5 456 deneyelim. Nasıl öldük? Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.